Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bugün sarımsakla ilgili bir video çektim. Ee, sarımsaklarımızı, filizlenen sarımsaklarımızı e, nasıl muhafaza ederiz? En kolay ve en e, pratik saklama yöntemleri, e, uzun süre sarımsaklarımız bozulmadan nasıl muhafaza ederiz bunu anlattım. Bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Eğer sarımsaklarınız filizlendiyse kesinlikle atmıyorsunuz. Bu şekilde değerlendiriyorsunuz ve nofrostunuza koyaraktan e, uzun süre bu şekilde muhafaza edebiliyorsunuz. İyi seyirler arkadaşlarım. Eğer sarımsaklarınız bu şekilde filizlenmeye başladıysa göstereyim. Sakın atmayın, değerlendirin. Hatta filizlenmeden önce şöyle bir e, parmağınızla sıktığınızda e, gevşemeler oluyorsa şayet hemen e, kabuklarını soyaraktan e, saklamanızı tavsiye ederim. Nasıl saklayabilirsiniz bunları anlatacağım. İlk önce bunları soymakla işe başlayalım arkadaşlar. İlkbahar mevsiminde yeni çıkan sarımsaklarımızı bu şekilde ipe bağlayaraktan çok yüksek, yani yüksek balkon olabilir, bahçe olabilir, hava alan ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza etmemiz gerekiyor. Bu şekilde uzun süre sarımsaklarımız bozulmadan saklayabiliyoruz, koruyabiliyoruz. Bir yaz tüketebiliyoruz. Fakat kış geldiğinde havaların soğuk olması ve nemli olması nedeniyle sarımsaklarımız zaman zaman bu şekilde filizlenir. Bunlar gayet normal. Filizlendi diye sakın çöpe atmayın. Bu da tüketilir, çok daha faydalıdır. Dikebilirsiniz de aynı zamanda toprakla buluşturup taze sarımsak elde edebilirsiniz. Ama bu şekilde bağlayarak güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Ama eğer sarımsaklarınız bazıları boşalmaya başladıysa, içleri fısalmaya başladıysa soyaraktan sağlam olanları saklamanızı tavsiye ederim. Biliyorsunuz sarımsak doğal bir antibiyotik, mutfağımızın olmazsa olmazları, oldukça kış mevsiminde, her mevsimde aslında bolca tüketmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben nasıl muhafaza ediyorum? Sarımsaklar bu duruma geldikten sonra ne yapıyorum? Onu sizlere anlatacağım ve paylaşacağım. Bu şekilde ayırttım. İlk önce bunları tüketeceğim. Hangisi daha uzun süre dayanır diyorsanız da bunlar bir bütün baş olarak ve sapıyla birlikte saklanırsa daha çok daha uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Ama bunları bu şekilde filizlenmediği için kaldıracağım. Daha sonra tüketilmek üzere. Şimdi soymuş olduğum sarımsaklardan bir kısmını böyle buzdolabının poşetine koyduktan sonra ağzını sıkıca kapatıyorum. Birinci saklama Yöntemim bu şekilde. E, tavalarda veya daha sonraki e, kullanacağım yemeklerde tüm sarımsak lazım olduğunda buradan alıp kullanacağım. E, diğer saklama kıs-, e, yöntemi ise arkadaşlar bu şekilde ağzını kapatarak sarımsakların uzun süre hava almayacak şekilde uzun süre buzdolabınızda muhafaza edebilirsiniz. Diğer bir yöntemi ise bunu e, rendeleyebilirsiniz. E, ben e, daha kısa sürede hazır olmasını istediğim için robottan geçireceğim. İyice püre haline getireceğim. Ağzından, ardından pardon ağzını bu böyle bir saklama kabına koyarak sımsıkı kapatacağım ve derin dondurucumda altı ay ile bir yıl arası saklayacağım. E, bu şekilde de kuru, e, yapabilirsiniz. Anlatacağım. Buzda, e, blenderdan geçirdikten sonra buzdolabı poşetine koyup ince bir e, tabak haline getirip de dondurabilirsiniz. Şimdi sarımsaklarımı iyice yıkadıktan sonra e, robottan geçirmeyi hazır hale getireceğim. Robottan geçirmiş olduğum sarımsaklar iyice ufalandı. İstediğim kıvama geldiler. Şimdi bunları güzelce saklama kabına veya poşetine, buzdolabı poşetine koyaraktan saklayacağım. Derin dondurucuda muhafaza, muhafaza edeceğim. Boş zamanım olduğunda sarımsaklarımı soyuyorum, yıkıyorum, güzelce böyle robottan geçirip derin dondurucuya koyuyorum. Ardından zamanım kısıtlı olduğunda yemeklere kullanıyorum. Çok pratik oluyor. Evet arkadaşlarım, hazırladığım sarımsaklarım e, nofrost'a gitmeye hazırlar. Bir kısmını bu şekilde yaptım. Yastığı gördüğünüz gibi buzdolabı poşetini koyduktan sonra ağzını sıkıca kapattım. Hatta çift poşet geçireceğim. E, nofrost'un buzdolabımı kokutmaması açısından. Ardından bu şekilde e, dondurduktan sonra e, istediğiniz miktarda almak daha kolay oluyor. E, bu şekilde koparılıyor. Dondurulduktan sonra göstereceğim. Şimdi bunu da ağzını sıkıca şu şekilde kapatarak dondurucuya gidiyor sarımsaklar. Sarımsaklarımı bu şekilde muhafaza ediyorum. Bunun ağzı kapalı, kesinlikle nofrostta hiçbir koku yapmıyor. Uzun süre böyle dayanıyor. Nofrostta altı ay ile bir yıl arasında kadar nofrostta muhafaza edebiliyorsunuz bu şekilde. Kullanımı çok pratik oluyor. Özellikle zamanınız kısıtlı olduğunda bu şekilde bulundurmanızı tavsiye ederim. Çok memnun kalırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olarak bildirimleri açarsanız da bir sonraki paylaşımımdan haberdar olursunuz. Ee, yine bir sonraki paylaşımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.